Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte origami tekniğiyle uçak yapacağız. Uçaklarımız. Evet, başlıyoruz. Önümüze bir tane kağıdımızı alıyoruz. Kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Parmağımızla çizgimizi belirginleştiriyoruz. Bu şekilde dik olacak şekilde katladık. Çizgimizi belirginleştirmek için tırnağımızı kullanabiliriz. Tırnağımızla bastırarak çizgimizi belirginleştiriyoruz. Bu şekilde. Kağıdımızı önümüze koyduk tekrar. Sağdan ve soldan içeriye doğru, kendimize doğru kağıdımızı katlıyoruz. Katlarken eşit olmasına dikkat edelim. Bu şekilde sağdan ve soldan olacak şekilde içeriye doğru katladık. Daha sonra uç kısmından tutuyoruz. Kendimize doğru iki tarafı da aynı şekilde katlıyoruz. Bu şekilde katladık. Tekrar tırnağımızla bu çizgimizi belirginleştiriyoruz. Tekrar sağdan ve soldan kendimize doğru ayrı ayrı tekrar katlıyoruz. Sağdan ve soldan kendimize doğru katladık. Daha sonra kağıdımızı bu şekilde kapatıyoruz. Belirlediğimiz çizgiden dışarıya doğru kağıdımızı katladık. Bu şekilde kapattık ve dışarıya doğru kağıdımızı katladık. İlk önce bir kısmını, sonra diğer kısmını kendimize doğru katlayacağız. Daha sonra diğer kısmı katlıyoruz. Çizgilerimizi tekrar belirginleştiriyoruz. Bunun için tırnağınızı kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi uçağımız hazır. Siz de uçağınızı dilediğiniz gibi boyayıp üzerine resim çizebilirsiniz. İyi uçurmalar.